Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Bugün sizlerle birlikte TikTok dansı yapacağız. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Let's go. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Sağ kolumu kaldırıyorum. Bana göre sağ, size göre sol. Hemen kameramızı ters çeviriyoruz. Bana göre sağ, size göre de sağ. Dans ederken ne yapıyoruz? Aynalama tekniğini kullanıyoruz. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Hareketlerimizi sekizlik halinde öğreteceğim. İlk önce ayakları göstereceğim, sonra elleri göstereceğim. En son bunları birleştireceğiz. Sağ ayakla başlıyoruz arkadaşlar. Sağ ayağımı öne doğru basacağım. Sonra geriye alacağım. iki, üç. Adım, stop. Bir kez daha iki, üç. Adım, stop. Son tekrar. Adım, stop. Bu hareketin ismi arkadaşlar Charleston. Açıklama kısmına bırakacağım. Bu dansın tekniğini ben size öğrettim. Oradan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burada çok detaylı bir şekilde öğretmeyeceğim. Sağ ayağımı şimdi öne doğru basarken ayaklarımızı içeriye doğru basıyoruz. Sonra sağ ayağımı tekrar kaldıracağım. İçeri, geriye bu şekilde basacağım. Siz çalışırken sağ bas, sol bas şeklinde, yani sağ ayak öne, sağ ayak geriye şeklinde pratik yapabilirsiniz. iki, üç, bir, iki. Bir daha iki, üç, bir, iki. Şimdi elleri gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce ellerimi sağa doğru vuracağım. Sonra sol sağ, sola vuracağım. iki, üç. Sağ, sol, sağ, sol. Bir daha iki, üç. Sağ, sol, sağ, sol. Bir daha iki, üç. Sağ, sol, sağ, sol. İster yumruk yapın, ister elinizi bu şekilde de gösterebilirsiniz. Fark etmiyor. iki, üç. Adım, tak, tak, tak. Bir daha iki, üç. Sağ, sol, sağ, sol. Birleştirerek yaparken bu şekilde çalışın harekete. Sağ ayak öne doğru bas, sağ ayak geriye bas. Birleştirirken adım, tık, tık, adım. Bir daha iki, üç. Adım, tık, tık, adım. Bir daha. Adım, tık, tık, adım. Son kez. Adım, tık, tık, tık. Hareketi orijinalini gösteriyorum. iki, üç. Bum, tak, tak, bum. Wow. Bir daha iki, üç. Bum, tak, tak, bum. Son tekrar. Bum, tak, tak, bum. Hızlı. Bum, tak, tak, tak. Elleri yaparken arkadaşlar dirseklerden yine hareket ettiriyoruz. Kollar oynamıyor. Direkt dirsekler. Tık. Şuradan. Okey. iki, üç. Bum, pa, pa, pa. Birleştir. Bum, ta, ta, ta. Yes. İlk hareketimiz bu şekilde. Bundan sonra sağ ayak öne doğru basacak, yan tarafa doğru. Sol ayak da geriye basıyor. Zıpladım. Jump. Sol ayak parmak ucu. Çek çek yapıyoruz. İki defa. iki, üç. Buradayız. iki, üç. Zıpla. Çek çek. Hazır. iki, üç, dört. Ayaklarımı açtım. Sol ayak parmak ucu, sağ ayak taban. Çek çek yapıyorum. Hareketin orijinali bu. Bunu da öğretmiştim. iki, üç. Buradayız. iki, üç. Zıpla, çek, çek. Bunu yaparken aşağı doğru düşüyorum. Sol ayak parmak ucu. Elim de burada. Çek, çek yapıyorum. Yukarı doğru çekeceğiz arkadaşlar. En baştan buraya kadar gelelim. iki, üç. bir ve iki. Şimdi üç ve dört. Wow. İlk dörtlümüz bu şekilde. Bir daha iki, üç. bir ve iki. üç ve dört.
Okey. İlk dörtlümüz bu kadar. Şimdi sol ayak ağırlık sağda, sol ayak boş. Sol ayağımla içeriye doğru tekme atacağım. Bunu önden göstereceğim arkadaşlar. İzleyin. Sol ayakla içeriye top geliyor oradan, topa vuruyorum. Yes. Vur. Vur. Vururken sol tarafa doğru zıplayacağız arkadaşlar ki üç. Zıpla. Ayaklarımı açıyorum. Ağırlık ortada. Kapat yapacağım. Tekrar bu sefer sağ ayağımı havaya doğru kaldırıp içeriye doğru topa vuracağım. Top geliyor oradan, içeriye doğru vur. Vururken de sağ tarafa doğru zıpla. Hop. Aç. Kapat. Buradaki hareketin mantığı arkadaşlar, topa vururken sağ tarafa aynı anda zıplamanız gerekiyor. Hazır. iki, üç. Kaldır ayağı. Zıpla. Aç. Kapat. Kaldır ayağı. Zıpla. Aç. Kapat. Kapattığımız sırada ellerimizi clap yapıyoruz. Ellerimizi boom and kapat. Boom and kapat. Yapacağız. Hazır. Ki yavaş bir şekilde en baştan buraya kadar. iki, üç. Adım and adım. Şimdi zıpla zıpla zıpla. Sol ayakla tekme, kapat. Sağ ayakla tekme, kapat. Burada ve sayılarımız var arkadaşlar. Unutmayın. Sayarak yapıyorum ki üç. bir ve iki. üç ve dört ve beş ve altı, yedi ve sekiz. Sıra geldi ikinci sekizliğe. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hareketimizin ismi heel toe. Açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Burada detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Direkt hareketi göstereceğim. Sağ ayak topuk, sol ayak parmak ucu, çevir yapacağız. Sonra tekrar ayak değiştireceğiz. Sol ayağımızı çevireceğiz. En son iki defa dön, dön yapacağız. Hazır. Bir daha. Kapattık. Sağ ayak öne doğru basıyorum. Sol ayak arkada. Sağ ayak topuk, sol ayak parmak ucu. Döndüm. Ayak değiştirdim. Şimdi sola doğru bak. Şimdi iki defa sağa bak, geri gel, tekrar sağa bak. Hazır. Bir daha. iki, üç. Adım, sağ, adım, sol. İki defa sağ, iki defa sağ. Hazır. Bir daha. iki, üç. Heel, toe, heel and toe. Yes. Bir daha. iki, üç. Adım, dön, adım, dön, adım, dön, adım, dön. Çaprazda kalacağız arkadaşlar. Sağ ayağımızda jack yapacağız. Yani sağ ayakla geriye doğru çekiş yapacağım. Sol ayakla öne doğru zıplayacağız. iki, üç. Zıpla. Ayak değiştir. Zıpla. Ayak değiştir yapıyoruz. iki, üç. En son kaldığın yer burası. Şimdi zıpla. Ayak değiştir. Zıpla. Ayak değiştir. Bir daha. iki, üç. Zıpla. Ayak değiştir. Zıpla. Ayak değiştir. Bu teknik birazcık zor arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım. Lütfen çalışın harekete. iki. Heel toe'dan alıyoruz. iki, üç. Heel toe, heel toe. İki defa. İki defa. Çek and çek and kal. Bundan sonraki hareketimiz öne doğru iki defa tekme atıyorum. Tekme, tekme, zıpla. Jump yapacağız. iki, üç. Tekme tekme jump. Bir daha iki, üç. Tekme tekme jump. Bir daha iki, üç. Tekme tekme jump. Son tekrar iki, üç. Tekme tekme jump. En baştan buraya kadar birleştiriyoruz. iki, üç. bir ve iki, üç ve dört, beş ve altı, yedi ve sekiz. Heel toe, heel toe iki defa. Jack, jack, tekme tekme kapat. Wow. Bir kez daha iki, üç. Dan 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 dan. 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 Wow. Yavaş bir şekilde bir kez daha yapıyorum. Sonra dersi bitireceğiz arkadaşlar. iki, üç, bir ve iki, üç ve dört ve beş ve altı, yedi ve sekiz, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz. Yes! Bir dersin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dansta kalın. Iı.